Her yer çuval, her yer eşya. Sığınabildiğimiz yer babamızın evi. Ora biraz sağlam diğer bölgelere göre. Kedimizi de aldık, buraya geldik tekrar. Ne yapalım? Salamıyorum dışarı. Elimle besleme yapıyorum güzel kızıma. Kaybolur diye korkuyorum. Her eşya. Bir yere giriyor, çıkmıyor. Canım kızım benim. Gel. Dökme kızım, dökme. Altına da bir minder tarzı bir şey serdim. Pusetin. Dur bakayım oradan yiyecek mi? Neden yemedin? Elime alıştın değil mi? Cadı senin. Kız yesene. Gel. Suna. Gelsene, doydun mu? Tamam, şimdi sana ben bir de su getiririm. Mama kabınla. Pusetin içi de bayağı geniş. Büyük olandan aldım. Yine ki büyük olandan almışım. Burası da depremde kırıldı. Düştü bu depremde. Nasıl oradan çıkamıyor. Çünkü hamile. Şimdi kızıma ben bir de